Bugün sevindirici bir şey oldu. Ee, özellikle gene sosyal medya ağırlıklı olarak haberler gelmeye başladı. Erdemir'e iş başvuruları alındığına dair. Ee, Endüstri Meslek Lisesi mezunu genç kardeşlerimizin belli bir yaş altında olanların e, işe alınacağına dair. Çok sevindirici bir şey tabii bu. Çünkü zaten Ereğli ekonomisi son yıllarda ciddi şekilde küçülüyordu. Pandemi süreciyle birlikte bu daha da derinleşmeye başladı. Ereğli belki de en çok etkilenen şehirlerden bir tanesi oldu bu süreç içerisinde. Bir umut oldu tabii insanlara. Bu çok ciddi bir talep oldu. Buralarda kuyruklar oldu. Hatta şunu da düşünüyorum ki ben eğer sokağa çıkma yasağı olmasaydı bu gece insanlar evine gitmezdi. Belki orada beklerlerdi yani başvuru yapabilmek için sabah. Bu bir yandan Ereğli için sevindirici bir şey fakat büyük resme baktığınız zaman insanların ne kadar kötü durumda olduğunu, ekonomik anlamda ve umutsuz bir halde olduğunu ve en ufak bir fırsata ne kadar e, ciddi şekilde saldırdıklarını gösteriyor. E, Ereğli için sevindirici bir şey bu dediğim gibi. Fakat burada biz özellikle Oypalı kardeşlerimiz tabii çok ciddi mağdur insanlar. Yani her seçim döneminde bunları yaşıyoruz. Kadro vaadiyle, çeşitli vaatlerde bulunarak oy devşirmeye çalışılıyor bir şekilde. Fakat e, hiçbir zaman verilen sözler bu anlamda tutulmadı. Ben ona dikkat çekmek istedim. Evet, genç kardeşlerimizin işe girmesi, Ereğli kardeşlerimizin işe girmesi bizim için çok ciddi bir mutluluk kaynağı olacaktır. Fakat e, göz ardı edilmemesi gereken bir kesim var. O da yıllardır emek verip e, kadroya geçebilme umuduyla sabreden insanlar var. Bunları göz ardı etmemek gerek diye düşünüyorum ki gün içerisinde ilerleyen saatlerde Oypalı kardeşlerimizden de bir bölümün dahi olsa e, görüşmeler yapılmaya başladığını öğrendik. Bu da bizim için ayrı bir mutluluk kaynağı. Fakat gene ben söylüyorum, yani e, bu insanların da göz ardı edilmemesi gerekiyor. Belli bir oranda bunların da mutlaka kadroya geçilmesi sağlanmalı. E, gene biz her zaman liyakat diyoruz. Yıllardır bekleyen insanlar var. Sabırla çalışan insanlar var. Bunların da mutlaka değerlendirilmesi gerektiği düşünüyorum. Onun dışında tabii ki Erdemir'in böyle bir süreç başlatması çok sevindiricidir şehrimiz adına. Artarak devam etmesini istiyoruz. Ee, ekonomi de büyüsün. İnsanlar iş derdinde olmasınlar. Geleceğe, yarınlara güzel bakabilsinler. Amacımız o. Bunun için uğraşıyoruz.
Sayın Başkanım, son günlerde belediye başkanımızın AK Parti'ye geçeceği yönünde dedikodular ve sosyal medyada haberler yayınlanmakta. Konuya ilişkin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Sayın Başkanımız bununla ilgili zaten açıklamayı yaptı. Burada bir soru işareti kimsede kalmaması lazım. Dedikodu olduğunu kendisi ifade etti. Ee, bunun üstüne bir şey söylememe gerek yok bence.